Dostlarım selamlar. Yine sizinle bir günümü paylaşmak için kamera karşısına geçtim. Umarım hepiniz iyisinizdir ve umarım şöyle biraz daha kadraja çekelim. Umarım herkes mutludur. Bugün günlerden 18 Mayıs değil mi? Evet, 18 Mayıs saat 6'ya yaklaşıyor. Ben yine dükkandayım. Aslında sizin için ilk defa dükkandayım ama Instagram'dan beni takip ediyorsanız sizin için yine diyebilirim. Uzun zamandır dediğim bir haftadır, yaklaşık bir haftadır burada ders çalışıyorum. Çünkü evde ders çalışma motivasyonum sıfır. Yani evdeyken direktmen uyuyasım geliyor. Çünkü son zamanlara yaklaşık artık gerçekten de yorulmaya başladım. Ondan ötürü de mekan değişikliği her zaman iyidir diyerekten abimin dükkanına geldim. Burada ders çalışıyorum birkaç gündür. Aslında geçenlerde bir vlog çekmiştim ama sadece 5 dakika sürdüğü için onu büyük ihtimalle ayrı bir şekilde atmam. Belki size birazdan o videonun kesitini koyar, sonra günümüze gelirim. Hatta öyle yapayım. Siz şimdi o günden videoları izleyin. Daha sonrasında bugün de karşınıza gelim hemen.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this? In the drive-through, order my food.
Let's stay up.
Tekrardan selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden 14 Nisan ve ben ilk defa evde size video çekmiyorum. Abimin dükkanında, daha doğrusu stüdyosunda video çekiyorum. Stüdyo demek benim için nedense dünyanın en zor kelimesi olabilir. Yani bir türlü böyle derken kendimi çok kötü hissediyorum. Her neyse yani bu önemli bir bilgi değil. Evde ders çalışamadım. Onun için aklıma da burası geldi. Babamdan rica ettim, beni buraya bırakır mısın? Akşam da beni geri alır mısın diye. Babam dedi ki hani tabii ki olur yani. Babam beni buraya bıraktı. Kendisi de dışarı gitti. Ay biri geliyor zannettim. Çok korktum. Neyse babam beni dediğim gibi buraya bıraktı. Ben burada birazcık ders çalıştım. Onun için zaten giriş yapamadım. Hani zaman kaybetmeyeyim dedim. Geldim yemek yedim. Yani düşünün, yemeği bile evde yiyemedim. Babam direkt geldi beni aldı. Annem saklama kabına koydu. Makarna koydu. Hatta Instagram'dan paylaştım. Durun size göstereyim. Hatta ekranı bir yere koyabilir miyim? Büyük ihtimalle koyamam. O kadar edit bilgim yok. Kusura bakmayın. Kendimi geliştireceğim ama size buradan göstereyim. Bir saniye. Şu şekilde hani kendime yemeğimi bile getirdim. Şu an gözükmüyor ki ama. Evet yani şu şekilde makarnamı getirdim. Burada yedim. Sonra hani direktmen oturdum masa başına ders çalıştım. Ne çalıştım derseniz de fiilde çatı çalıştım. Ya aslında hiçbir denemede çıkmıyor. Ama yani ne olur ne olmaz yine de hani bir bilgim olsun. Belki geleceğe tutar ÖSYM'de diyerekten. Yani fiilde çatı çalıştım. Çok da zor bir konu değil ama bir tık böyle bir karışık gibi. Ya aslında dil bilgisi bence tamamen karışık yani bilmiyorum. Türk'üm ama Türkçe'de dil bilgim sıfır yani. Nasıl bunu beceriyorum bilmiyorum ama dil bilgim rezalet. Hani bazen çok iyi geliyor, fulluyorum. Bazen fullleyemiyorum. Bazen bomboş falan. Hani neyse yavaş yavaş düzeleceğini umuyorum. 24 gün kalmış ve ben diyorum ki düzelir. Neyse düzelecek. Şimdi ben birazcık mola vereyim. Instagram'da takılayım. Daha sonrasında tekrardan AYT matematik denemesiyle yanınıza geleceğim. O zaman şimdilik görüşürüz. Daha vermem dedim. Tamam senin olsun. Ben de aldım. Nefes nefese kaldım çünkü yani iki tane sırt çantası, hayır iki tane sırt çantası değil. Bir tane sırt çantası, bir tane omuz çantasıyla geldim. Hatta hemen gelip size gösteriyorum.
Aynen şu şekil buraya geldim. Geçenlerde de aynı bu şekilde buraya gelmişim. Çünkü yani ben evimdeki hiçbir şeyi bırakmadan gelemiyorum. Ben de böyle bir problem var. Yani gerçekten tatile giderken de evdeki yani tüm odamı boşaltır tatile o şekilde giderim. Yani öyle bir psikopatlığım var. Yani evde bir şey kaldığı an böyle içim rahat etmiyor ya da böyle hani en saçma bir şey olsun ya ona ihtiyacım olursa düşüncesiyle onu da yanıma alırım. Bunun için genelde zaten bagaj sorunuyla karşılaşırız ama Allah'tan buraya beni babam bıraktığı için otobüslerde cebelleşmedim. Direktmen kolay bir şekilde geldim. Ben hemen şu masayı bir düzenleyeyim. Çünkü abim burada iş yaptığından ötürü bir sürü ekipmanı, aslında ekipman demeyeyim, sapan bir sürü şey bu masada. Onun için şimdi burayı kendime göre bir dizayn edeyim. Sonra ben geliyorum. Selamlar tekrardan. Şu an saat 7'yi 18 geçiyor. Ben edebiyat ve Türkçe etütümden çıktım. Edebiyattan bir 41 soru çözdüm. Şu an hatta bir saniye şunu da bir durdurmayı unuttum. Edebiyattan şu limiti çözüyorum soru bankasından. Ya aslında edebiyatta şu an konu eksiğim yok. Hani bir deneme çözüyorum. Ara sıra da işte test kitabından çözüyorum. Aslında şu an test kitabı artı deneme yapıyorum. Çünkü yani çok güzel bir kaynak ve hani bunu bitirmeden açıkçası bu dönemi kapatmak istemedim. Onun için hani en azından sorularını işte milli edebiyat falan filan tekrar açısından dedim ki bu kaynaktan çalışayım. Ödevim vardı şu dershanenin verdiği föylerden. İlkinin yarısını yaptım. 4 test çözdüm. Bu şekilde şu an birinci etütümü bitirdim. Birazcık mola vereceğim. Daha sonrasında TYT, AYT, matematik ve tarih çalışmam gerekiyor. Sıra sıra işte hepsini yapacağım. Zaten büyük ihtimalle bunları bitirdikten sonra ya eve giderim ya da bir ders daha çalışır eve giderim. Yani o anki durumuma bağlı. Bu şekilde o zaman ben şimdi mola veriyorum. Daha sonra tekrar karşınıza geliyorum. Şimdilik görüşürüz.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we Have all this in the drive-through. Order my food.
Tekrardan selamlar. Şu an saat 9'u 8 geçiyor ve ben TYT Matematik etüdünden çıktım. Biliyorsanız ki eğer bu benim ilk videomsa ben TYT Matematik'te biraz sıkıntı yaşadığım için 3D'nin şu kitabını aldırmıştı hocam. Ondan ilerliyorum. Aslında çok fazla faydası, konuşamam. Çok fazla faydasını da gördüm. Yani şu an bir tık daha böyle sorularını, mantığını anladım ve netim bir tık daha arttı. Ama yani yine de devam ediyorum. Zaten yetişmeyecek yani şu kadar sayfa yetişme olanağı yok. Ama yani yapabildiğim kadarıyla yapacağım. Bence gayet mantıklı mı bilmiyorum. Dönemin en başında bunu yapsaydım gerçekten çok mantıklıydı ama yani sizin eğer böyle bir sıkıntınız varsa isterseniz hiç test kitabı almadan denemelerle de gidebilirsiniz. Ben sadece işte eğlencesine de birazcık aslında bunu çözüyorum. Neyse kısacası EBOB EKOK'ta kalmıştım. Ondan iki tane test çözdüm. İşte ilk başta Eyüp Hoca'dan bir video izlemesi yaptım. Hatırlıyor muyum, hatırlamıyor muyum diye hatırlıyorum zaten. Onun için direkt ben videoyu kapattım. Soru çözümüne başladım. Ama buradaki sorular bir tık böyle orta kolay, orta zor böyle. Üçü de karışık olduğundan dolayı bir tık beynim yandı. İki test çözüp bıraktım. Geriye de iki testim daha kaldı. Bugün bunları da bitirir. TYT matematiği kapatırım diye düşünüyorum. Ama saatte biraz geç olduğundan dolayı ve akşam yemeği de yemedik. Ondan dolayı babamı arayacağım. Babam da dışarıda şu anda. Babamı arayacağım. Eğer karnı acıktıysa eve gideriz. Evde yemek yeriz. İşte zaten geriye AYT matematik ve tarihim kalmış. Bir de bu iki testim kalmıştı. Evde bunlara devam ederim. Gerçekten kalp kalbe karşıymış diyecektim de. Ne oldu biliyor musun? Tam babamı aradım. Ararken babam beni aradı. Yani çok garip bir an yaşandı. Açtım dedim baba kalp kalbe karşıymış. Babam dedi gitmeye niyetim yok. <laughs> Ben dedim ki yani eğer acıktıysan gidelim. Dedi ki tamam 10 dakikaya gideriz. Yani öyle ben şimdi hemen buraları bir toparlayayım. Şu bulaşıklarımı falan yıkayayım. Abime iş çıkartmayayım. Ki ayıp olmasın. Sonra gelelim buraları toparlayalım. Elimde de bardaklarla şöyle size hemen yerleştiriyorum ve iş yapmaya koyuluyoruz.